Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi yine dedim size bir ufak bir vlog çekeyim. Şu karşıdaki gördüğünüz köşedeki bina, orası Çin Konsolosluğu. Burası bir böyle büro oluyor. Arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Arkadaşlar, bu meydanın ismi Janavus Brücke diyorlar. Janavus isim, Brücke de köprü demek. Yine o gördüğünüz köprülerden bir tanesini sularda gösterdim. Bu yolu böyle dimdirek gittiğiniz zaman hani Küçük İstanbul diyorlar ya, Klein İstanbul. Kottbusser Tor merkezine gidiyoruz. Ben bugün o tarafa doğru gideceğim. Bakalım bir şeyler var mı orada. İlgimi çekecek, video çekebilecek. Böyle göstereyim dedim. Bu yukarılarda S-Bahn'lar falan var. S-Bahn gidiyor. S-Bahn yani tren yani.
Ja. Ja, denke ich auch. Ja, weiß man nicht.
Kimse yokken karşıya da geçeyim, bir de karşıya çekeyim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz köşedeki burası aslında böyle bir restoran gibi bir yer. Böyle büfe tarzında. Arkadaşlar, yazın burada millet birbirinin üstüne çıkar. Öyle oturur. Sıkışık böyle. Burada da tabii turlar. Bakın o gördüğünüz yer var ya, yeşil şey, mavi beyaz. Oraya gemi yanaşır. Buradan böyle seferler yaparlar devamlı. O karşıda da yeri var. Parlamento binaları, işte bürolar. Alexander Meydanı'nın şeyi görüyorsunuz böyle. Binasını. Fernsehturm diyorlar. Buna, bu gördüğünüz şeye, bunun adına Fernsehturm.
Böyle işte burası. Sakin. Hani Türkiye'de duydum yasaklar başlamış. Çok sıkı derecede. Yani Allah'a şükür burada öyle bir yasak yok. Buranın normal standart yasakları var. Alışveriş merkezleri açık. Yani bütün dükkanlar açık. Paket sadece her şey. Yani diyeceğim böyle. Zaten buradan itibaren, burayı şurayı geçtiğimizden itibaren %70, %80'e buralarda Türkler kalmış. Bak mesela adamlar balık tutuyor mesela bak. Ama diyeceksin ki yenir mi yenmez mi bilmiyorum. Ama balık tutuyorlar. Böyle bugün hava biraz açık arkadaşlar. Bugün 1 Mayıs olduğu için belki o Kottbusser Tor'un meydanı kapalı olabilir, Türk marketi. Bir de deneyeceğim orada video falan çekmeyi. Marketin içini, Türk marketinin içini bir çekeyim ne kadar falan böyle fiyatlar falan. Bir deneyeyim şöyle. Yani durum böyle arkadaşlar. Yani size her ne şekil Berlin'i tanıtabiliyorsam ne mutlu bana. Bu bak Çin konsolosluğunun bayrağı. Burası giriş oluyor. Çok sakin buralar böyle. Görüyorsunuz. Buralar böyle alışveriş bürolar, merkezler. Tabii her yer kapalı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar destekleriniz için teşekkür ederim ama şu beğenileri biraz ben bakıyorum mesela 70 tane izlenme olmuş. Hiç bu beğeniye bakılmamış. Şuna bir dokunsak da beğeni olsa. Teşekkür ederim yine, Allah razı olsun hepinizden. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Zaten 2 gün sonra tek sayıya düşüyoruz artık. Hadi selamünaleyküm. Bay bay.